bölüden birini daha geldi günlere bölüden birini daha geldi günlere Sefası sürmeden geçti gidiyor Üftadeler yalın ayak yollarda Alayı alayı geçti gidiyor Üftadeler yalın ayak yollarda Alayı alayı geçti gidiyor Bülbüller kokuyu güllerden alır Bülbüller kokuyu güllerden alır Mecnun'da çıkar Leyla'yı bulur Leyla Leyla derken Mevla'yı bulur Leyla'nın aşkıyla yandı gidiyor Leyla Leyla derken Mevla'yı bulur Leyla'nın aşkıyla yandı gidiyor Pirim Abdülkadir giyer yeşili Pirim Abdülkadir giyer yeşili Nur gibi parlıyor yüzü elleri Cestini sorasan Muhammed Nebi Bülbül güle hayran ben de pirime Cestini sorasan Muhammed Nebi Bülbül güle hayran ben de pirime Pirim nakşi bendi giyer beyazı Pirim nakşi bendi giyer beyazı Tacının üstünde üç satır yazı Evlatları için yazı? Bölü Bülbül güle hayran ben de pirime Evlatları için eder yazı Böl güle hayran ben de pirime Rupay <laughs> giyer pe pembe kırmızı Rıfailer giyen pembe kırmızı Tacının üstünde nurdan yıldızı evlatları tutan tutar ateş nar közü Bülbül güle hayran pende pirime Evlatları tutar ateş nar közü Bülbül güle hayran ben de pirime Hazreti Mevlana da sever dönmeyi Hazreti Mevlana da sever dönmeyi Döne döne alır onlar feyizi ona üstad olmuş şemsi tebrizi Bülbülü güle hayran ben de pirime Ona üstad olmuş şemsi tebrizi Bülbülü güle hayran ben de pirime Ona üstad olmuş şemsi tebrizi Bülbülü güle hayran ben de pirime